Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon 2'de nasıl alev odunlarına gidilir onu göstereceğiz. Yanımda bugün bir konuğum var. Selam de Yakup.
Selam.
Gel Yakup, gidelim şimdi. Bu arada benim ev yapım aşamasında arkadaşlar onu bir tane video ile birlikte 20 like gelirse bu videoya, eğer 20 like gelirse evin yapımının videosunu çekeceğiz değil mi Yakup?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara birkaç tane yorum yazın arkadaşlar. En beğenilen isminizi de yazın. Ondan sonra birkaç kişiye bir tane Maniac hediye edeceğim arkadaşlar. Roblox isminizi yazmanız lazım. Şöyle çıkalım tepeye. Köşeden gitmeniz çok iyi olur çünkü bu tarafa bunlara çarpmazsınız. Yakup gider misin? Senin yüzünden kaldım.
Ben çıktım ki çoktan.
Ben arkama baktım. Evet arkadaşlar, gelmişken bu şekilde geliyorsunuz ve odunlarınızı aşağı atıyorsunuz. Kırıyorsunuz şu şekilde. Şu şekilde kırıp
Ahmet izini kapat.
aşağı atıyorsunuz. Arkadaşlar buraya gelmişken size balta düğümünü de göstereyim isterseniz. Arabayla hiç gitmeyin. Kırmızı ağaçlardan sonra arabayı indirmek nasıl indireceğiz derseniz arkadaşlar şu şekilde arabayı düzgün bir şekilde aşağı atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra
<clears throat> Arkadaşlar benim kanalımı açıklama kısmında bulabilirsiniz.
arabayı çeviriyorsunuz. Evet, Yakup'un kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Size balta düğümünü göstereceğim şimdi. İlk önce menüye basıyorsunuz. Menüden sonra load'a basıyorsunuz. Hangi slottaysanız, hani en sevdiğiniz, en pahalı slotunuz hangisi ona geliyorsunuz. Şu an kullandığınız slota geliyorsunuz ve şekilde balta elinize almadan şuraya aşağı atıyorsunuz. Buraya şey yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde baltanızı elinizde tutarsanız baltanız yok olur. Şu şekilde aşağı atlıyorsunuz. R slotta olacak böyle, bu şekilde böyle kalacak. Ondan sonra buradan tam aşağı atlarken hani karakteriniz yok olmadan birkaç saniye yok olduktan sonra da olur. Basıyorsunuz R slota. Ondan sonra working falan diyor. Şey oluyor işte. Yükleniyor baltanız. Şöyle atlıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Bastım. Yakup sen de konuşsana ya. Gördüğünüz gibi burada eliniz burasında.
Ya gerek yok.
Neyse bura okey. Select diyelim. Confirm.
Muhammed.
Efendim kanka. Bu şekilde ikili iki tane balta olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hatta Yakup'un evinin önünde bitirelim. İsterseniz Yakup'un evinin oraya gidelim. Kanka seninki Wodros'ta mı? Evin önünde.
Bu arada bir evimi gezdirsene. Tuvaletine de göster abi. Sen tuvaletini.
Tamam. Yakup'un evini biraz da gezdirmek istiyor. Yakup evimi gezdir dedi. Ben de tamam dedim. Yakup konuyu eline alsana. Garaja park edeceğim.
Geliyor. Garaj park etme Muhammed. Garajda şey var. Alan yok.
Önemli değil şu. Aman ne oldu? Neye takılıyor la? Yakup şey yazsana. Whitelist'te.
Ne açayım?
Galiba eskiden.
Ha doğru.
Aa, şey yapmıştım. Hı. Özel server olunca kapanıyor arkadaşlar kendiliğinden. Şu şekilde koyalım. <laughs> Arkadaşlar Yakup reklam yapıyor. <laughs> Yakup'un evi böyle. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız bu video en az 10 like atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.